Elif niye gelmedi? Hala kendini kötü mü hissediyormuş? Esma sana diyorum. Esma! Elif diyorum.
Ha, ben de çağırmıştım Elif'i ama.
Heh, geldi. Ne bu oğlum? Ben ailemizi bir araya toplayalım diye sofralar kurduruyorum. Herkesin suratından düşen bin parça. Sus pus. Bu Hazar Şadoğlu'nun düşüşü hepimizin şirazesini kaydırdı. Sen, Esma, Sultan, gören de eşimizin dostumuzun başına bir şey geldi sanacak. Kendinize gelin artık.
Kendimize mi gelelim? Kendimize mi gelelim babaanne? Bana şu evde bir kişi gösterebilir misin kendi olabilir? Hepimiz senin canın istediği zaman bir köşeye sindirdiğin, canın istediği zaman yakınında yörende tuttuğun oyuncaklar değil miyiz? Hepimizin hali senin eserin. Hepimiz de öyle farklı yaralar açtın ki. Hiçbirimizin acısı ortak değil. O yüzden şimdi bizi kalkıp da bir araya getirmeye çalışma.
Ne büyük büyük laflar bunlar. Ya sus otur, ya odana git. Canımı sıkma.
Susmayacağım. Çünkü ben senin gibi vicdansız değilim. Bu hayatta en korktuğum şey ne biliyor musun? Senin gibi olmak.
Elif laflarına dikkat et.
Elif. Yalan mı? Daha birkaç gün önce evimizin ortasına şu her gün inip çıktığımız merdivenlerde bir adam düştü ya. Hiç mi düşünmedin en azından bu adamın iki tane evladı var diye hiç mi üzülmedin? Nasıl şimdi bizden hiçbir şey olmamış gibi davranmamızı bekliyorsun?
Elif. Babaanne. Ne oluyor?
Hiç. Bir şey oldu yok. Elif Hanım'ın şımarıklıklarıyla uğraşıyoruz.
Bak babaanne. Ona bak. Yüzüne, gözlerine bak. Her yerde senin kulağına fısıldadığın nefretin izleri var. Elinden almaya çalıştığın küçücük mutluluğunun burukluğu var. Çünkü senin nefretin yüzünden Reyhan'la mutlu olamıyor.
Elif. Abicim tamam sakin ol.
Yalan mı? He?
Babaannemi kurduğu oyunlar yüzünden Reyyan sana güvenmiyor. Sen günlerdir çırpınmıyor musun Reyyan'la mutlu olduğun günleri geri alabilmek için? Babasının yalan söylemesine rağmen peşinden koşturmuyor musun? Ya sen... Sen Reyyan'ın yüreğinde bir parça daha acı düşmesin diye gidip o Hazar Şadoğlu'na kan verdin. Hazar Şadoğlu'na kan verdin.
Miran, doğru mu bu? Miran,
Verdim. Yapmadığım bir şey için Reyyan'ın ömrü boyunca benden nefret etmesine göz yumamazdım. Ne yapsaydım? Hazar Şadoğlu ile beraber sevdamızın fişini de mi çekseydim? Verdim.
benim karşıma gelip bilmediğim daha neler var diye bağırıp çağırmayı biliyorsun. Ama öldürmeye yemin ettiğin adamın canına can katıyorsun he? Asıl sen benden gizli saklı neler yapıyorsun Miran?
Senin gizli saklı yaptıkların ne zaman çıkacak acaba ortaya babaanne?
Sen neden bahsediyorsun?
Hangisinden bahsedeyim? En yenisini ister misin? Yengemi dün gece gözleri bağlı bir şekilde kimseler duymasın diye gizli kapaklı göndermeye kalkmadın mı?
Anne.
Elif ne diyorsun sen? Babaanne.
Kendi gözlerimle gördüm abi. Üç tane adam tutuyordu yengemi. Babaannem de başında bekliyordu.
O yataktan bir daha alınırsan gideceğin yer belli. Onun için çeneni de kapını da kilitle.
Anne bir şey söylesene. Doğru mu bunlar? Babaannem yaptı mı sana böyle bir şey?
Babaanne.
Yok Elif, olabilir mi öyle şey? Kabus falan görmüş olmayasın.
Ne? Kabus mu? Kabusu yenge. Gözlerimle gördüm diyorum. Üç tane adam tutuyordu seni. Nasıl çırpındığını gördüm abi. Yemin ederim gördüm.
Dün gece ben ilaç alıp erkenden yattım. Hatta kıyafetlerimle uyuyakalmışım.
Ya ben aklımı oynatacağım. Aklımı oynatacağım. Yenge niye yalan söylüyorsun? Babaannemden bu kadar mı korkuyorsun? Abi gördüm. Yemin ederim gördüm. Ben üç tane adam tutuyordu. Babaannem de orada kapıda bekliyordu. Gördüm.
Yenge. Elif'in söyledikleri doğru mu?
Vallahi şimdi yalan söylüyor deyip de üzmek istemem. İlla gördüm diyorsa bilemem tabii ama ben değildim. Dün seninle konuştuktan sonra kötü oldum. Gidip erkenden yattım.
Esma, Elif'i odasına götür dinlensin biraz. Uyuyana kadar da başından ayrılma.
Hadi sen dinlen biraz abiciğim hadi.
Bitecek bu kötülükler. Ben bitireceğim.
Anne. Babaanne, Elif'in dedikleri.
Gönül sakın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.